Corel programının 6. dersindeyiz. Bu dersimizde Arrange menüsünü inceleyeceğiz. Arrange menüsünün ilk olarak Transformation özelliği var. Transformation özelliği yanında çıkan kutucuklardan birine tıkladığımızda sağa gelen menü seçenekleri. Burada kendine özel seçenekler var. Burada Position özelliğinde ilk olarak en başta duran Position özelliğinde duruyor. Bu özelliklerde burada belirlediğimiz odak noktasından belirli bir oranda kendi büyüklüğü kadar aynısından oluşturuyor. Yani apply to duplicate dediğimiz zaman aynısını oluşturuyor. Sadece apply dediğimiz zaman, yani çaprazına işaretlediysek çaprazına hareket ettiriyor. Diğer çaprazını işaret edelim. Apply to duplicate diyelim. Bu şekilde böyle nesneleri çoğaltabiliyor. Buradan da yine kaç santim hareket edilebileceği, kaç santim yukarı, kaç santim eninde olarak hareket edileceği de ayarlanabiliyor. Rotate özelliği, bu da dönme özelliği, yani belirli bir açı etrafında nesnemizi döndürebiliriz. Şu obje üzerinde 150 derecelik bir açı belirlemişiz. 48 santimlik bir yan eksen ve 22 santimlik de dikey eksen açı girilmiş. Apply to duplicate dediğimiz zaman şu anda tam ortasında seçtiğimiz için üzerinde derecesini, yani açısını değiştirerek üzerine aynısından tekrarından bir tane daha oluşturuyor. Bunları böyle devam ettirdiğimiz zaman devamlı aynılarından aynı açıda aynı derecede oluşturacaktır. Köşesini odak noktası olarak aldığımızda böyle etrafında değişik şekiller çıkabilir. Yani bu duplicate özelliği sağlıyor genelde. Yani dereceye göre değişik değişik şekillerde çıkabiliyor bunları çok sayıda duplicate dediğimizde. Diğer bir özelliğimiz ise, bu özelliğimizde yine nesnenin yerini değiştirme duplicate özelliği var. Nesneyi %50 oranında küçültelim. Bu özellik nesnemizi evet %50 oranında boydan ve yandan olarak küçülmesini sağlıyor. Diğer bir özelliğimiz yine nesnenin belirli girilmiş olan değerlere göre büyümesini veya küçülmesini sağlıyor. Bu şekilde duplicate dediğimizde de aynısından bir tane daha oluşturuyor. Bunları silelim. Şu özelliğimizi tıklamadan önce şu objelerimizin çoğunu silelim.
Evet, şunu da 0 dereceye getirelim. Evet. Özelliği objemiz üzerine tıkladığımızda, scale özelliğine tıkladığımızda burada bir derece istiyor bizden. Yani yatay olarak objeyi sola veya sağ oranında yamultmak için kullanılan bir seçenek. Buna apply dediğimizde objenin 20 derecelik bir sola açıyla yamulduğunu görebiliriz. Yani bu şekilde çok kez yaptığımızda aynı derece üzerinden birçok kez yamulduğunu görebiliriz. Objemizi silelim. Tekrar yeni bir obje açalım. Diğer bir özelliğimiz Clear Transformation. Bu da yapmış olduğumuz transformation özelliklerini tamamen geri alıyor, siliyor. Align özelliğini görmek için birkaç tane objeler oluşturalım. Şu şekilde birden çok kareler oluşturduk. Şimdi Align özelliği hizalama özelliğidir. Burada şu özellikler aktif değil çünkü Align özelliğinde hizalamak istediğimiz kutucuğu şu anda seçmedik biz. Hizalamak istediğimiz kutucuğu seçmek için Shift tuşuna basılı tutarak hizalamak istediğimiz bir nesneyi, objeyi, resmi tıklıyoruz ve Arrange menüsünden Align seçeneğine geliyoruz. Buradan demin görünmeyen seçenekler şimdi aktif oldu. Buradan left sola, right sağa, top üstte, bottom alta, center objenin tamamen ortalıyor. Tam ortasına, yani yukarıdan ve aşağıdan olarak tam ortalıyor. C'de yatay olarak tam ortalamayı sağlıyor. Center to page ise şu yanda bulunan sayfamızın tam ortalamış oluyor. Center to page horizontally, bu da objemizi yine sayfamızın tam ortasına getiriyor. Yani hizasına, tam orta seviyesindeki hizaya getiriyor. Sayfanın içine kadar getirmiyor fakat yine bir saniye, evet, şurada tam ortasına getirmiyor fakat hizasına getiriyor. Birazdan göreceğiz. Vertically de bu da yine aynı sayfanın tam ortasına getirmiyor ama hizasına getiriyor.
Bunları ilk olarak left ile başlayalım. Şu özelliğe tıkladığımızda biraz önceki şurada biraz geride olan obje bu sonradan tıklamış olduğumuz kutucuğun soluna doğru tamamen sıfıra sıfır dediğimiz bir şekilde hizalanmış oldu. Yani hiçbir kaçırma gibi bir oran olmadan direkt tamamen sıfıra sıfır oranlayabiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz yani üstüne tam oturtturabiliyoruz. Altına. Bu da yine ortalamayı sağlıyor. Şu anda tam ortalandı fakat biz bunu göremiyoruz. Bunu görmek için yine Arrange menüsünden Order diyoruz. Bir altı alıyoruz. Yani katmanlar arasında en üstte en altta diye bir şey vardır Corel'de. Özellik diyelim buna. Buna göre en üstte veya en altta objelerinizi belirtebiliyorsunuz. Buna biraz, biraz sonraki konularda geleceğiz. İlk başta en ilk menüsünü bitirelim diyorum. Yine objemizi seçiyoruz. Arrange menüsüne geliyoruz. Align seçiyoruz. Buradan Center to Page özelliği var. Bunları pek fazla anlatmıyorum. Yani Align E yine tam ortalama, C de ortalama, yukarıdan ve sağdan soldan. Yani bunları biraz da deneyerek daha rahat anlaşılabilir şekilde gelebilir. Biraz denemenizi tavsiye ederim. Center to Page yine sayfamızı tam ortalamış oluyor. Diğer özelliği sayfanın ortalamıyor fakat hizasına getiriyor. Evet. Geri alalım. İleri alalım. Burada sadece hizasına getiriyor. Şu objemizi yukarı doğru kaldıralım. Şuraya koyalım. Diğer özelliğine bakalım. Şu özelliğine tıkladığımızda da yine aynı tam ortalamıyor fakat hizasına götürüyor. Orta hizasına getiriyor. Yine Align to Distributor'da yine yapabileceğimiz yine aynı şeyleri var. Burada daha geniş anlatmış. Yine bunları deneye deneye daha rahat anlayabileceğinizi düşünüyorum. Diğer bir özelliğimiz Order. Evet, bu da yine en üstte en altta alt kat üst kat olarak ayırmanızı sağlıyor. Bunlar to front objenizi en üste getirmenizi sağlıyor. Şu anda mesela en altta bulunan şu koyu renkli olan rengimizi seçiyoruz ve Order'a gidiyoruz. To front dediğimizde en üste almış oluyor.
Yine Order'a geldiğimizde to back dediğimizde en altı olmuş oluyor. Forward on dediğimizde bu da sadece bir tane yukarı kaldırıyor. Şu anda en üstte olduğu için biz bunu göremedik. Fakat şunu şöyle yapalım. Evet. Şu maviyi seçelim. Arrange'e gelelim. Order'a gelelim. Burada forward on dediğimizde sadece bir tane, bir katman öne çıkarıyor. Yani bir adım öne çıkarıyor. Diğer özelliği de bir adım geri, bir adım geri indiriyor. Front of da şu özelliğin üstünde, sadece bu objenin üstüne çıkmasını istiyorsak o özel front of seçerek buna tıkladığımızda sadece bunun üzerine çıkmış oluyor. Biraz önce zaten bunun üzerinde olduğu için o farkı göremedik. Diğer bir özelliğimiz grup özelliğimiz var. Şurada enable aktif değil. Bunun aktif olması için birden çok nesne seçmemiz gerekiyor. Tamamını seçiyoruz ve Arrange'den grup dediğimizde tamamı şu anda bir grup haline gelmiş oluyor. Yani şurada group of 3 object on layer görebiliyoruz. Bir kere tıkladığımızda üçünü bir seçmemizi imkanı veriyor. Gruptan çıkmak istiyorsak yine ungroup var. Bütün grupları iptal etmek istiyorsak ungroup all seçeneği var. Biz tüm grupları iptal ettik. Yine diğer bir özelliğimiz combine. Bu özelliğimizi seçmek için yine shift'e basıp bir obje seçiyoruz. İkisini seçmiş oluyoruz. Combine tıkladığımızda iki objenin çakıştığı alanda birleşiyor. Yani iki objenin çakıştığı alanı boş bırakıyor, kesiyor orayı ve ikinci seçtiğimiz objenin rengini alıyor. Yani bir geri alalım. Şu anda bu mavi. Şurada kesişiyorlar. Şurayı kesiyor ve biz ikinci olarak şu koyu rengi seçtiğimiz için tamamı bu renkten olmuş oluyor. Bunu iptal etmek istiyorsak yine buradan Break Curve Apart var. Buna tıkladığımızda iptal ediyoruz. Fakat rengi yine kalıyor tabi. Lock Object, bu da objeleri kilitliyor. Yani tıkladığımızda herhangi bir işlem yapamıyoruz. Sadece sabit bir şekilde rengi de her şeyi sabit bir şekilde kalıyor. Bundan çıkmak istiyorsak sağ tuşa basıp unlock diyebiliriz. Yine Arrange menüsüne unlock object diyebiliriz ve unlock all object diyebiliriz. Tamamı, bütün kilitleri kaldırabiliriz. Yine shaping ve convert seçenekleri var. Bunları da bir sonraki dersimizde anlatırım diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.